Bizim istediğimiz zemin bu. Onun için Gültekin Bey'in de söylediği gibi biz komisyonumuza havale edelim. Komisyon esnasında bu dediğimiz şeyler bakılsın. Belki önümüzdeki toplantıya gelmeyecek, öbür toplantıya gelecek. Ona göre bir değerlendirme yapalım. Bizim bunu getirmekteki maksadımız budur arkadaşlar.
Sayın Başkanım.
Efendim. Pardon. Buyurun.
Şimdi başkanım tabii başkanım gayet güzel izah etti de biz iki kişilik komisyon olarak bu maddenin tamamen geri çekilmesini istiyoruz. Şimdi biz bu maddeyi geri çektik. Muğla Büyükşehir Belediye Meclisi'nin ne zararı olabilir bunda?
Anlamaya çalıştım arkadaşlar.
Tamam da başkanım, yani hukuken veya madden veya maneven ne zarar olabilir?
Bakın.
Başkanımız izah etti.
Onu anlatmaya çalışıyorum.
Yani biz bu maddenin geri çekilmesini istiyoruz. Komisyona bile gitmesini istemiyoruz iki kişilik grup olarak.
Anladım.
Sayın Başkanım.
Şimdi, pardon. Şimdi arkadaşlar, bakın elimizdeki bu belgelerle biz bunu tekrar meclis gündemine almak durumundayız. Lütfen, yani bir sanki ben bunu meclis gündemine alınca bu kararlar oluştu, oradan onu aldım, burada böyle bir şey yok arkadaşlar. Ama denetçi artı bakanlığın bu konuda ona uymanız gerekli olan görüşü için ben bunu bu prosedürü işletmek durumundayım. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Evet, peki.
Sayın Başkanım.
Buyurun.
Şimdi burada daha önceki meclis olarak yaptığımız çalışmanın mükemmel, güzel ve uyumlu bir çalışma olduğu biz aynı fikirdeyiz. Yani gönül isterdi ki oradaki anlayışın aynı şekilde sürmesi. Gönül isterdi ki Sayıştay denetçisinin bunu görebilmesi, bunu anlayabilmesi. Hatta madem göremedi ya da anlayamadı, hiç olmazsa bakanlığımızın, İçişleri Bakanlığı'nın Sayıştay denetçisi neticede başkanım da ifade ettiği gibi netice bir değerlendirme raporu. Koskoca bir meclisin bunun karşısında aldığı bir uyumluluk ve gösterdiği çalışma var. Keşke bunu görebilselerdi. Şimdi bu görülemediğine göre ortada sizin de bahsettiğiniz gibi gündeme almamız gereken ve yeniden değerlendirmemiz gereken bir konu var. Ancak sizin anlarınızdan da burada bir uygulama değişikliği olmayacağı anlaşılıyor. Yani bir içtihatı bekleyeceğiz. Her şey o içtihat çözecek. Hala gönül istiyor ki o gelecek içtihat bu meclisin koyduğu iradeye uygun bir içtihat olsun. Bütün beklentimiz budur. Bu anlamda arkadaşlarımızın bazı farklı düşüncelerini anlayışla karşılamakla beraber bence en makul düşüncenin ve sizin burada bahsettiğiniz ve koyduğunuz çözümün de bence en makul orta çözüm olduğunu düşünüyorum. Yani bunun komisyona gidip komisyonda o içtihadı beklemesinde hepimiz açısından yarar görüyoruz. Teşekkür ederiz.
Sayıştay denetçilerin kararları,
Başkanım.
Sayıştay denetçilerin kararları belediye başkanları uygulamadığı takdirde sorun da çıkmıyor. Her yıl köy mesela Köyceğiz Belediyesi'nin ile ilgili konuşuyor. Her yıl yanlış alınan bir kararla ilgili bize Sayıştay'dan tenkit yazısı geliyor.
O arkadaşlar, o tartışılır.
Arkadaşlar Sayıştay yok hükmünde mi? Ben anlamadım ben.
Tartışılır.
Sayıştay yok hükmünde mi? Yani.
Bu tartışılır o.
Yani gönderiyoruz, yeniden gerekli değerlendireceğiz yazıyor.
Yani hukuken herkesin görevi ve sorumluluklar her kurumun belli.
Devam ediyor yani.
Pardon.
Başkanım, Sayın basınımızın da yoğun ilgisini çekmişken konuyu güzelce irdelemekte çok fayda olduğunu düşünüyorum. Tek taraflı açıklamalar yerine böyle herkesin konuştuğu bilgiler basın tarafından da paylaşılırsa çok güzel olacak. Ben Muhammed Başkanım dediklerine aynen katılıyorum. Bu işi geçmişte enine boyuna 4 komisyonda tartışarak çok güzel herkesin, her başkanın ve meclis üyesinin olurunu alarak almış bir komisyona havale ediyoruz. Bu komisyona havale etmekten niye çekiniyoruz? Niye tedirginlik duyuyoruz? Biz daha farklı bir karar doğru üretilmeyeceğine inanıyoruz bu komisyonda. Dolayısıyla komisyona bunu göndermekle bize Sayıştay Denetçisi'nin ve bakanlığın gönderdiği yazının cevabını üretmiş oluyoruz. Buralarda çalışmaktan Enver Başkanım korkuyorsa, enerjisini tüketmiş görüyorsa Behçet Başkan, kendisi burada çalışmaktan korkuyorsa ben yoruldum desin. Onun dışında ben onların böyle bir çalışmadan korkacağına hiç inanmıyorum. Bu çalışmayı yapmaktan hiç kimsenin gocunmaması lazım. Yani sonuçta burada herkes her türlü açıklamayı yaptı. Yani daha önce alınan kararın doğruluğu her şekilde paylaşılıyor. Ama sadece süreci öteleyerek yukarıdan gelecek olan cevapla bağdaştırmak anlamında bir karardır. Buna neden hiç karar almayalım ya da bunu geri çekelim diye Behçet Başkanım karşı çıkıyor, ben bunu anlamadım. Bizim görüşümüz olmalı.
Teşekkür ederim. Buyurun.
Aslında bütün başkanlarımız, meclis arkadaşlarımın da söylediği hepimizi bu kararların doğru alınmış olduğu noktasında birleşelim. Ancak burada Sayıştay denetçisi görevini yapmıştır. Onun görevi budur. Bakanlık yasalara uygun bir şekilde cevabını yazmıştır. Bakanlığın görevi de budur. Biz geçmişte bu kararı alan meclis arkadaşlar olarak eğer bu kararlarımızın arkasında durabilecek isek aslında Sayıştay'ın almış olduğu kararların da başkanın da ifade etmiş olduğu gibi çok büyük bir hükmü kalmamalı. Yasaları meclisler yapmalı.
Bir meclisiz. Eğer bizim uygulamadaki konularımıza dışarıdan bir göz farklı bakabiliyorsa, eğer Büyükşehir Yasası terörle mücadele anlamında revizyon gerektiriyorsa, uygulamalarda bazı aksaklıklar konusunda revizyon gerektiriyorsa, bizim de bir meclis olarak bu revizyona katkıda bulunmaktan başka almış olduğumuz kararın bir anlamı olmamaktadır gelecekte. Dolayısıyla madem mutabıkız, başka şunu kastediyor. Gerçi kendisi cevabını verebilir ama uygulama fazla zamana tabi olmadan kararda çok da etkili olmaması gerektiğini düşünüyorum. Biz bunu ayrı de bir karar bugün burada üretmiş olursak ya da belediye komisyondan sonra bu kanunu, Büyükşehir Kanunu'nun düzenlenmesi anlamında bir revizyona da katkıda bulunabilmeyi, bazı noktalarda dikkati çekmeyi, başarmayı da sağlamış olacağımız kanaatindeyim. Dolayısıyla ister meclisimiz şu anda mevcut durumu gündemden çekilmesi kararı alsın, isterse komisyona gelsin, ben tüm arkadaşlarımızla haklı bir şekilde geçmişte nasıl paylaşsak bu konuyu yine hukukun işleyebileceği bir ortam olabilir. Aynı kararları alarak da bırakalım hukuk bize karşı işlesin meclis olarak. O sonuçları görelim kanaatindeyim. Teşekkür ederim.
Peki. Geçen tekrardan isteyen
Efendim bir görüş alabilir miyim? Bir bilginiz var mı bilmiyorum da. Denetçi bizim evimize gelen farklı ilçelerdeki planlanmış olan yollarla ilgili çalışma grubunun içerisinde bulundu mu bulunmadı mı acaba?
hangi çalışma grubu?
Yani teknik heyetin yapmış olduğu ilçelerde yeni yol tasarımı var. Marmaris'te şu yollar, öbür yerde bir alt çalışma var. Yani Sayıştay denetçisi bu çalışmalardan bilgi sahibi mi? Yani bu çalışma reel mi değil mi diye bir merak ediyorum.
Ali Bey böyle bir şey olmaz. Yani siz de biliyorsunuz. Sayıştay denetçisi gelip de o bürokrasinin çalışmasının içinde bulunmaz. Yani bulunmaz böyle bir şey.
Yani orası kısmen değişiklik olsa bile bir başka Sayıştay veya aynı Sayıştay denetçisi gene de farklı bir görüş belirtebilir.
Evet.
Evet, teşekkür ederim.
Yani ona varmak istiyorsanız direkt olarak onu söyleyebilirim. Yani böyle bir komisyonda yer alma diye bir şey söz konusu olmaz. Sayıştay denetçisi öyle bir şey yapmaz. Böyle bir fonksiyonu yok. Şimdi arkadaşlar burada bakın iki madde üzerinde biz tartıştık daha önce. Yani cadde, bulvar ve bu konuların tartışılmadan Büyükşehir'e devredilmesi diğer maddeye göre 17'ye göre bütün konuların Meclis tarafından karara varılması. Çelişkimiz o değil miydi? Bizim yorumumuz oydu. Siz dediniz ki her karar, yani her alacağımız yol kararı meclis tarafından sonuçlanabilir. Ve dolayısıyla biz bununla ilgili bakanlığa yazı yazdık. Bakanlık da meclis karar alır dedi. Biz ne yaptık o zaman? Tamam dedik, bakanlığın yazısı var. Bu yazıya göre ben herhangi bir yanlış yapmıyorum. Çünkü kamu zararı oluşturuyor. Yani gelirlerin temini ve gelirlerin takibi direkt olarak belediye başkanlarının sorumluluğu altında arkadaşlar. Bunu bütün belediye başkanlarımız biliyor. Şimdi Sayıştaycı neyi denetliyor? Onun baktığı olay tamamen gelirle ilgili. Ve geliyor, buna bakıyor. Diyor ki buradan niye siz gelir elde etmiyorsunuz? Biz de diyoruz ki bakın biz bunu meclisimizin İçişleri Bakanlığı'nın bu yazısı doğrultusunda böyle yorumladık diyor. Ve meclisimizde bu kararı aldık. Onun için de biz burada herhangi bir şekilde hüküm sahibi değiliz. O da diyor ki hayır öyle değil. 7 başka, öbür madde başka diyor. Ve bunun üzerine bana teklif yazıyor. Ben diyorum ki İçişleri Bakanlığı'na, siz şu tarihli yazınızda bize bu konunun meclisin yetkisinde olduğunu ve meclisin karar verebileceğini bildirdiniz. Meclisimiz de o yönde karar aldı ama Sayıştay raporu da ektedir. Buna göre nasıl hareket edeceğimizi görüşünü bildirin. Çünkü ben İçişleri Bakanlığı Kanun Dairesi ve onun bağımlısı olarak çalışıyorum. İçişleri Bakanlığı'ndan gelen yazı, daha önce yazılmış olan yazının aksine Sayıştay denetçisinin raporuna uyunuz, ona göre hareket etmeniz gerekiyor diyor. Şimdi ben bunun çözümünü tek başına değil, ben sizin huzurunuza tekrar getirmek durumundayım. Arkadaşlar, size diyorum ki, ey arkadaşlar, almış olduğumuz bu kararda geldiğimiz nokta bu. Bunu komisyona havale arkadaşlarımızın söylediği bunun işte üstte karar verilecek konusu keşke üretilsin. Bizim de hukuki veri tabanı lazım bize. Ve ona dayandırdığımızda o zaman bizim hiçbir sorunumuz kalmıyor.
Zaten hukuken neyse ona göre iş yapmaya çalışıyoruz. Hukuka rağmen iş yapmak, ediverelim demek, kimlerin başını niye derde sokacağını biliyoruz hep beraber. Onun için konumuz bu.
Başkanım usulen bir şey.
Burada karar almıyoruz. Bu yazışmalar ve sonuçları itibariyle bunu tekrar incelemeye alıyoruz ve bu komisyona havale ediyoruz. Konu budur arkadaşlar.
Başkanım usulen bir şey söylemek.
Buyurun.
Biraz önce başkanımıza arkadaşımız biraz sataşma oldu. Başkanımız böyle şeyleri tenezzül etmez ama ben hazmedemem böyle şeyleri. 4 dönem belediye başkanlığı yapmış bir arkadaşa.
Yok arkadaşlar, sataşma.
Biz burada şimdi kimde hayır, biz şimdi kimseye burada herhangi bir belediye başkanı veya herhangi bir belediye meclis üyesini isim vererek zedelemedik. Şimdi belediye başkanımız da yok yoruldu, yok bıraksın. O tür başkanım, o tür şeyleri bize ben hazmedemem şahsen. 4 dönem belediye başkanlığı yapmış bir adamı burada yorulduysa şu yapsın bu yapsın, arkada kimse haddi de aşmasın. Kusura bakmayın, özür diliyorum.
Peki.
Herkes adabını bilsin.
Peki. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, benim anlayışım yanlış olabilir ama arkadaşımız meclis üyeleri arasındaki bir dayanışma ve arkadaşlığa da dayanarak bir espri şeklinde bir takılma yapmıştı.
Başkanım o espriyi bana yaptı zaten.
Öyle.
Behçet Başkan'a yapmadı. Bana yaptı. Benim için yaptı.
Bir.